Kıymetli misafirlerimiz, birbirinden fedakar, cefakar teşkilat mensuplarımız.
AK Parti'yi farklı kılan şey kardeşlik hukukuyla hareket etmek, vefa duygusuyla hareket etmek ve bu davranışıyla da Sayın Cumhurbaşkanımızın, liderimizin nasıl bir lider olduğunu sahada en iyi şekilde göstermek. Bizi farklı kılan şey buydu. Bundan dolayı biz 22 yıl boyunca Türkiye Cumhuriyeti döneminde, Cumhuriyet döneminde 80 yılda yapılan şeyler kadar hizmet yaptık. O dönemde yapılanlar kadar iş yaptık. Bunu yapmamızın arkasındaki yegane güç işte bu kardeşlik hukuku, bu vefa duygusu. Buna sahip olduğumuz için bütün bunları başarabildik. AK Parti'yi ve bizim yaptığımız hizmetleri kamuoyunda farklı kılan şey şu: milletvekili, il başkanı, mahalle temsilcisi, ilçe başkanı sahanın problemini alıyor, en tepedeki Sayın Cumhurbaşkanımıza kadar ulaştırıyor. En tepedeki Cumhurbaşkanı, AK Parti Genel Başkanı, sahanın en ücra köşesindeki kişinin derdiyle dertlenen bir Cumhurbaşkanımız var. Onların ne hissettiğini hisseden bir Cumhurbaşkanımız var ve onun sayesinde de bütün bu hizmetleri yapabiliyoruz. Bakın, Türkiye gerçekten 20 yılda çağ atlayacak icraatların altına imza attı. Bunları nasıl yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu biz yapmadık. Bunu Cumhurbaşkanımız da tek başına yapmadı. Bunu işte konuşmamın başında çizdiğim teşkilat ruhuyla, teşkilat şuuruyla hareket eden siz yaptınız. AK Parti'nin tabanı yaptı. Ben o yüzden Türkiye'yi bu noktaya getirdiğiniz için AK Parti tabanına, Türkiye'de demokrasi gönüllüsü AK Partililere medyunu şükranım. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Siz bize destek olmasaydınız, siz Sayın Cumhurbaşkanımıza oylarınızla, siz Sayın Cumhurbaşkanımıza dualarınızla destek olmasaydınız bu yaptığımız şeylerden hiçbirini yapamazdık, beceremezdik. O yüzden size bu kongrelerde bizim sizden talebimiz, istirhamımız şu. Kongremizin adını icraatın ifadesini koyduk yaptıklarımızdan dolayı. Önümüze bir hedef koyduk. Dedik ki önümüzdeki 100 yılı Türkiye yüzyılı yapacağız. Umudumuz, ümidimiz, geleceğimiz de burada. Bunu yapmak için de sizden destek istiyoruz. Desteklerinizle, dualarınızla bizim Sayın Cumhurbaşkanımızın, milletvekillerimizin, il başkanımızın, belediye başkanımızın arkasında duracak mısınız? Siz bize destek olursanız biz onları yapabiliriz. Siz bize destek sözü verirseniz biz de size bunları yapacağımıza dair, gece gündüz çalışacağımıza dair söz veriyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum.